Başladı.
Ateş Tuna T V'ye
Ateş T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Büyük Korona, Küçük Korona özel günü. Ateş'le ikimiz de şu anda koronayız. Birbirimize bulaştırdık herhalde bir şekilde, farkında değiliz ama. Evet Ateş, önce seni dinleyelim. Nedir durumun, durumu, vaziyetin nasıl?
Süper de em, şey bazen boğazım ağrıyor falan. Başım ağrıdı bu sabah çok fazla.
Benim de anormal başım ağrıyor. Burnun tıkalı mı?
Sabah e, kanlı sümük aktı.
Ha. Peki gözün sulanıyor mu?
Nasıl yani?
Benim dün gözüm ağlar gibi şakır şakır sulanıyordu ha, biliyor musun?
Hayır.
Ha, benim dün öyleydi. Benim de başım ağrıyor ve çok halsizim. on üzerinden kaç hissediyorsun kendini?
Onun üzerinden altı.
altı. Ben üç buçuğum ya. İyisin sen yine. Süper. Evet. Şimdi Ateş'le tişörtlerimizi gösteriyoruz.
Kopilot.
Benimki de pilot. <laughs>
Benimki tersten görünüyor olabilir çünkü kamera tersten.
Şimdi sen de bana düz gözüküyorsun, ben de ters gözüküyorum.
Yani
Belki kayıt yaparken düzelecektir.
ama sende düz görünüyor ben.
Bende de sen düz görünüyorsun, ben ters gözüküyorum. Otur bakalım.
Ve babaannemin bana gönderdiği bir şey var babaannemin.
Tamam, ne gönderdi?
Dırıdırın.
<coughs> O Red Kit'e. Babaanne sana ne yolladı hastayken? Çorba.
Kitap.
Kitap. Bana da çorba ve sarma. Benim kitabı okumayacağımı düşünüp sarma yer bu herif dediler. Bana sarma göndermişler.
Sarma kit. Evet, sarma.
Yüzünü görelim abi, neredesin? Peki şimdi sen hangi güne kadar karantinadasın? Öbür çarşamba mı?
Dün, dünden başladı yani dün pozitif oldum.
Ah, ben de geç test oldum. Benim pazar günü başladı aslında sıkıntılarım yani.